Hepinize merhabalar, bu videoda Android işletim sistemine sahip bir telefonda uygulama çalışma sürelerini nasıl kısıtlayabileceğimizi, uyku vakti modunu ve konsantrasyon modunu göreceğiz. İşleme başlamak için öncelikle ayarları açıyoruz. Menüyü yukarıya kaydırıp dijital dengeyi buluyor ve dokunuyoruz. Daha sonra kontrol paneline giriyoruz. Bu ekranda her bir uygulamayı günlük olarak ne kadar kullandığımızı görüyoruz. Süre sınırı koymak istediğimiz uygulamanın sağ tarafında bulunan ikona tıklıyoruz, bir süre belirliyoruz ve tamama dokunuyoruz. Bu şekilde YouTube uygulamasına otuz dakikalık bir süre sınırı koymuş olduk. otuz dakikayı geçtiğimiz takdirde uygulama otomatik olarak kapanacaktır. Süre sınırı kaldırmak için kısıtlanmış olan uygulamanın sağ tarafındaki ikona tıklayıp zamanlayıcıyı sil butonuna dokunuyoruz. Uyku vakti moduna gelecek olursak burada karşımıza iki seçenek çıkıyor. Birincisi uyku vaktinde şarj olurken, diğeri ise programa göre. Bu modda haftanın günlerini seçebiliyor, hangi saat aralığında uykuda olacağımızı belirtiyoruz. Uyku modu telefonun ekranını sarı renge çeviriyor ve telefonu sessize alıp uyku sırasında rahatsız edilmemizi engelliyor. Son olarak konsantrasyon moduna gelecek olursak, açılan menüde bizi rahatsız eden, dikkatimizi dağıtan uygulamayı seçiyoruz. Daha sonra şimdi aç butonuna dokunuyoruz. Bu sayede seçtiğimiz uygulama durduruluyor ve uygulamadan bildirim gelmesi engellenmiş oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı unutmayın.